Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Starbucks'ın ve rakiplerinin medya harcamalarından ve hangi mecralarda daha çok bulunduklarından bahsedeceğiz. Bizim ele aldığımız e, marka olan Starbucks ile başlayalım. Starbucks markasının hedef kitlesi on sekiz ila otuz beş yaş aralığıdır. Starbucks'ı daha çok tüketen genç ve genç yetişkin olduğu için Starbucks medya harcamalarını bu, bu kitlenin kullanım alanlarına göre yapmıştır. Günümüzde özellikle bu genç kitle tarafından fazlaca kullanılan Twitter, Instagram, YouTube, Snapchat gibi uygulamalar bu medya harcamalarının başında gelir. Starbucks'ın Instagram hesabı hem global hem de Starbucks Türkiye olarak mevcuttur. Şu anki global olan Instagram hesabı on sekiz milyon takipçi, Türkiye geneli için olan Instagram hesabı da iki yüz on dört bin takipçiye sahiptir. Paylaşımları ise hitap ettiği kitlenin ilgisini çekecek niteliktedir. YouTube'da dünya genelindeki abone sayısı iki yüz elli dokuz bini bulmuştur. Türkiye için ise Starbucks Türkiye hesabı kırk bine yakın bir abone sayısına ulaşmıştır. Bu Türkiye için oldukça iyi bir rakamdır. Twitter'a baktığımızda ise global hesabında on bir milyonu aşkın, Türkiye geneli resmi hesabında ise seksen bini aşkın takipçisi vardır. Starbucks'ın medya kullanımına baktığımızda en aktif olarak kullandığı ve kampanya yürüttüğü sosyal medya hesabı Instagram'dır. iki bin on dört yılında şu anki adıyla Totems listesinde dünyada Instagram kullanan yüz elli firma sıralamasında ikinci sırada Starbucks yer almaktadır. Starbucks'ın rakiplerinden biri olan Kahve Dünyası hedef kitlesi Starbucks'a kıyasla genç ve orta yaşlı kişilerdir. Kahve Dünyası sosyal medyaya önem veren ve medya harcamalarını bu yönde yapan bir firmadır. Instagram'da yüz otuz iki bin takipçisi ve bin altı yüz yetmiş gönderisi bulunan Kahve Dünyası'nın Twitter'da da on bir bini aşkın takipçisi vardır. Kahve Dünyası'nın reklam ve tanıtım harcamalarına bakacak olursak ürün yerleştirmeye yetmiş bin, sosyal medyaya yetmiş üç bin, web sitelere ve online mağazacılığa yaptığı harcama ise altı bin Türk Lirası olmuştur. Starbucks'ın bir diğer önemli rakibi ise Amerika'nın ikinci en büyük kahve zinciri olan Caribou Coffee'dir. Caribou'nun sosyal medya kurumsal hesaplarına bakıldığında global olan Instagram sayfasında doksan dört bin takipçisi olduğunu görüyoruz. Bu sayı Starbucks oranla daha az takipçi demek.
Türkiye genelindeki hesabında ise on dört bine yakın takipçisi bulunmaktadır. Twitter'da da yüz otuz yedi bin takipçiye sahip olan Karibu, birçok firma gibi medya harcamalarını sosyal medya üzerine yoğunlaştırmıştır. Şimdi gelelim bu bahsettiğimiz markaların sosyal medya kampanyalarına. Starbucks'la başlayalım. Yazı Yudumla kampanyasını sosyal medyadan başlatarak müşterilerinin nerede olursa olsun bu hashtag ile Frappuccino'lu fotoğraflarını paylaşarak katılımlarını sağlamak istemiştir. Aynı zamanda App Store'da da Yazı Yudumla uygulamasıyla bu fotoğraflarla yarışma yapılmıştır. iki bin on beş yılında ise otizme farkındalık amacıyla başlatılan Ben Büyüyünce kampanyası ile otizmde erken tanı ve özel eğitimin önemine dikkat çekilmek istenmiştir. Twitter'a özel yapılan başka bir kampanyada da Tweet a Coffee hashtag ile takipçilerine istedikleri kişiye kahve ısmarlama imkanı sağlamışlardır. Şimdi de rakip firma olan Kahve Dünyası'nın kampanyalarına bakalım. beş Aralık Dünya Türk Kahvesi Günü'nde Kahveler Bizden kampanyasını sosyal medya üzerinden duyurmuştur. Sadece o güne özel, e, müşterilerine kahve ikram edilmiştir. Kendini Durdurma kampanyası ile de bir ay boyunca belli gün ve saatlerde sınırsız dondurma ikram edilmiştir. Anneler Günü'nde unutmayarak annelere özel kampanya yapmayı ihmal etmemişlerdir. Bir diğer rakip firma olan Karibu Kafe'nin yaptığı kampanyalara bakalım şimdi de. on sekiz yirmi dört Kasım tarihleri arasında öğretmenlere özel kahve ikram edilmiştir. Ayrıca yirmi üç Nisan'da da çocuklar için sıcak çikolata fiyatlarında indirim yapılmıştır. Bir dönem Avea ile işbirliği yapan Karibu Kafe, ikinci kahve bizden kampanyasını da yürütmüştür. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya Taç Medya'dan yeni bir video ile görüşmek üzere. Evinizde kalmaya devam edin. Sağlığınızı korumaya dikkat edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.